Evet arkadaşlar, şu an şöyle göstereyim. Şeyin içindeyiz. Monster'ın içindeyiz. Tomahawk aldık. Tamam, Clever Axe falan sanıyordum. MPRek 79 ataklı. Bildiğimiz Tomahawk'mış. Çok iyi oldu. Bakalım. Biraz önce de aynı anda iki drop attı. Bunun sadece fotoğrafını alabildim. Kaydını alamadım yani. Neyse. Şimdilik devam. Bakalım. Daha bize oyun güzellik yapacak mı? Şu an çift drop attı bak. Bir Flame Ring, diğerini Flame Ring, bir Elemental Neck. Ne olduğunun hiçbir önemi yok. Öyle. Play'e attım. Rol de olur, George da olur. Bu da olur. Yani. Onu bulamayan da var. Seriden şunları kırdırayım. Hiç satmaya değmez ya. İki kerem. Abis. Abis'ten bir gün bir tane GB alacağım. Tamam. Kırmızı kutu. Uuu. Raptor attı. Play basarız. Çöp. Kırdıracağız onu. Güzel. Hiç yok da nedir? Bu değildi değil mi? Şu muydu? Yeşil kutu hangisiydi ya? Şu an kafam karıştı. Ha, buydu. Blade Axe attı. Çöp. Çöp attı.
Hadi oğlum. Hadi bir HB. Hadi bakayım. Olmadı lan. Şimdi ver HB. Hadi. Hadi yavrum. Hadi canım. Senin vereceğin ben istemem. At bakayım bir HB şimdi. Durandal nedir ya? Basıyorum. Basıyorum. Ya gene <laughs> orada basıyorum. Hop. Neydi attı ya? Benim de artı 2 atıyor bir de utanmadan. Son. Burada şimdi bir ismimiz yansın bakayım hadi. Hadi bismillah. Puh. Verdiği itemlere bak. Bunu da basayım bari. Hadi bir Hellbreaker at bari. O kadar zararın üstüne hiç zannetmiyorum ama. <laughs> Şaka gibi unik attı. Ben de takabiliyorum. Bak. Ben de takabiliyorum bunu. Gödüka bir de. Yani bunun adı batış sonrası temizlik mi oluyor? Ne oluyor yani? Battık. Şu an temizliği yapıyorsun. Yanlış bir şey atmayalım da. Bunların hiçbiri satılmıyor. İmpak, mimpak hiçbiri gitmiyor. Adam bir emden pazarda bekliyor. Satılacak diye. Biri yanlışlıkla satın alacak da onu. Zaten 350, 370, 400K falan yapıyor tanesi. Gidelim diğerlerini de alalım. Büyük batış yaşadık ya vallahi. Şunu aldım. Bankanın haline bak. Impact. Impact. Deep Scar. Elixir. Graham. Totomic. Totomic. Graham. Blade Axe. Totomic. Bu PvP serverlarda bunları şey yapıyorlar ya böyle aynı. Benim yaptığım gibi. <laughs> Siliyorlar. Aynı onun gibi olduk. <laughs> Ulan ünik bekliyoruz, bize ünik ata ata şey atıyor. Stonostripter atıyor ya.
<laughs> Ne yapacaksın Aykut, hayat? Hayat da böyle değil mi? Bir anlık zevk için. Şu MS'lerin buyu varsa 450K'dan falan atalım. Şunları pazarda aslında beklemeye de gerek yok da. Bakayım bir gene varsa buyu. Önce MS'ler öncelikli. İran Bow. İran Bow'u ben dün bir M'den, bir buçuktan, 1.250'den sattım galiba. İşte 450K'dan buyu var. Zaten satarken 375K falan yapıyorsun derese. Yani bakacağım, pazara koyup beklemeye değerse şu diğerleri koyarım. Değmezse hiç uğraşmam. Mesela şunları buyu atmayıp da hani en azından 1M 2M kar yapabilirsin. Sonuçta unik. Hala bir tane Presting Pack kalmış arada. Hani Unique'de 1-2M belki kalır. Ama diğerlerinde bir şey kalmıyor. Mesela Shard'da 950K'dan 900K'dan buyu var. 1-200'e satıyorum. 200K kar oluyor. Onu artı 7'ye bas deneyene kadar dünyanın busu gider ya. Ya harcadığım busu kurtarmaz. Değmez. Busu kurtarması için artı 5 yapacaksın, satacaksın. Bakalım. Aha. Bunları bir buçuktan sattım. <laughs> Hadi canım. Hadi İron takları zaten boya atmıştık değil mi? Doğru. X istiyor bu. Bizde onlar yok. Nerede ağaçlarda 2 parti 3 parti oluyor ya. Ama birbirlerini korumak için mi yapıyorlar ya da birbirlerine KS mi atıyorlar bilmiyorum. Şimdi Iron Bow'ların fiyatı güzelmiş aslında da. Iron Impan da güzelmiş. Önce MS'lere bulalım bir alıcı. Yok.
Var MS, var MS. Hadi lan dün vardı burada bir sürü MS alan. Şimdi oyun paraya dönünce iş değişti. Bu ekip satıyor. Ekip. Ekip. Bizde onlar yok. Iron Bob'u 2100'e koymuş. Biz de koyarız. MS'yi 850'ye koymuş. Bak bunları koyuyorlar, böyle bekliyorlar. Bir gün satılır. Bu ne? 6 8 6 7. Senin burada ne işin var? İran Baba 2'ye mi dedik? <laughs> Aslında o zaman da şimdiki gibi GB girişi vardı oyuna. Ucuzdu. Şimdi GB girişi yine aynı. Ama GB'yi sokanlar artık farklı. MS 850K yazdım. Bu kadar MS'ni satabileceğiz mi? 800 diyelim biz onu. Deneyelim. Iron Bow 2M. Iron Impact satan yok mu? MS'yi kaça koymuş? Güzel. Iron Impact satan bu XP satıyor. Şart 1600 1600 iyi ve 2M dedik ama 2.5 koymuşlar. Şart 1600. Şart 1600 ya şart. Şart şart şart. Iron Impact 3750. Onu koyarım. Onu beklerim. Çünkü satılır bu. 3750.
Bakıyorum. Raptor 800 750. Benim 34 35. Bu yaşta ne uğraşıyorsun diyorsun değil mi şimdi? Baktım. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Teveccühün. Vallahi benim simayı çok benzeten oluyor da. Bir bak yediymiş. Boşver, gençlik daha iyi. Yaşlanıp da ne yapacağız? Yani diyorum da 40'a dayandık. Bizde kaç? 1, 2, 3. Raptor bir de şart var değil mi? Şartta 1.600 dedik zaten. Şart 1.600 dedik. Şartla yazayım. 1600. Ben ilk evlendiğim zaman çocuğum olsaydı şimdi 16 yaşında olacaktı. Tabii. Şunun pazarını bozalım. Üstünü boşaltalım. Buca, Yaylacık'ta. Buca. Aleyküm selam, hoş geldin.
Şunun üstünü boşaltayım ben. Aa, nasıl kasıyor bilgisayar? Çar bankaya yürüyemiyor. SV atmasa mıydık acaba? Bu Kasaplar Sokağı falan var biliyordur. Meşhur. Şimdi her şeyi koyalım, anca zaten üstüne alacak. Şu sıra. Şu üstünde kalsın. Şunu da salla. Şunları salla. Seninle işimiz yok. Şunları salla. Sen kal. Evka 1'deyim işte ben. <laughs> Şu an oturduğum yer Evka 1. <laughs> Öyle mi atıyorlar? Ne yapıyorlar? Anlamadım ki. Ayda. Hepsini veremeyeceğiz. Nasıl yapacağız? Hepsini veririz de. O zaman verelim, bankaya atsın o da. Üçer beşer koyalım. Mantıklı. Şimdi 9 tane MS var. Tamam mı? Böyle ayarlamayı yapalım. Şunu bankaya koysam sığar herhalde. Dördünü koyayım.
Bu kestiğim en az 500. Anteras. Boss kesiyoruz. Yok artık ya. Elma attı. Evet, boss. Valla hiç belli olmuyor. Evet Haydi'cim. At bir şeyler. Oho. Haydi'ye bak. BM mi attı mı? BM attı. Rift Pusher bu mu işte? Bu herhalde. Aynen bu. Göre bu. Haydi'den BM aldık. Çok güzel. Bir BDV'den daha alnımızın akıyla çıktık. Bence olay budur. Kaç bin olmuş? 10 bin kalmış. 20 öyle, 10 öyle desem bir aydır ilk defa box attı. Şimdi superior. Bismillah. Harpon negri. Hadi Allah'ım sen güldür şu garibanı. At bir tane HB at bari. İşte attı. Hadi bakalım. MD attı. Ya hiç yoktan iyidir de. Yani. Hiç kesmeden şöyle. İki black bir de blue var. Hiç belli olmaz. Atar mı atar. Hadi oğlum. Bundan kesin buz gelecek bak. Taka bekliyorum ya, kesin buz gelecek bak şimdi. Biliyorum. Bu da buz atacak. Püh. Uçarın hiç şansı yok ya. Bir daha uçarla hiçbir şey kırdırmayacağım. Hop. Boş. Yapacak bir şey yok. Ne yapayım?
Kırmızı balık öyle. Kırmızı.
Kırmızı balık geliyor, geliyor.